Əziz dostlar, beş yanvar növbəti videomuz, hər vaxtınız xeyir olsun. Ofisdəyik, bizim ofis Alanya Star tam Mahmutların mərkəzində yerləşir. Qarşıda Cumartesi pazarıdır, Qarip restorandır, yolu keçirsiniz. Sol tərəfdə Şok Market və burada bizim ofis yerləşir. Alanya Star, arxa tərəfdə isə notarius yerləşir, tam mərkəzdədir. Bugündən etibarən biz inşallah silsilə videolar hazırlayacağıq. Baxın, burada görülə, gö göstərilən bu xidmətlərlə bağlı tapu işləmi var burada, oturma izni var, çalışma izni var, vatandaşlıq işləmi, tərcümə filan. Yəni bu məsələlər çoxlarını maraqlandırır deyə bu məsələlərlə bağlı biz inşallah silsilə videolar hazırlayacağıq. Hər mövzu ilə bağlı ayrıca danışacağıq Allah qoysa. İndi isə bugün Nihat abi ilə bir ümumi söhbət eləyəcəyik. Nihat abi bizim ekspertimizdir. Bütün əvraq sənəd işlərimizi Nihat abi görür. Yeniliklər varsa Nihat abi yenilikləri danışacaq. İndi biraz məşğuldur, müştərilər var. Və hər mövzu ilə bağlı, kupça, tapu ilə bağlı, yəni çıxarışla bağlı ayrıca danışacağıq. Oturma izni ilə ayrı, çalışma izni ilə ayrı. Düşünürəm ki, bu çoxlarını maraqlandırır və çoxları bizi izləyər. İzləmədə qalın və yeni qanunlar gözlənilir, yeni qərarlar gözlənilir və bunların hamısı ilə bağlı məlumatlar verəcəyik. Nihat abi, gəlirəm səninlə konuşmaya, müsait misin?
Hoş geldin kardeşim.
Və...
Nasibo hoş geldin.
Sağ ol, hoş bulduk. Nə var, nə yox Nihat abi?
İyidir abi, sen nasılsın, iyi misin?
Sağ ol Nihat abi. Bugündən etibarən silsilə videolar yapmayı düşünürük.
Evet.
Tapu, vatandaşlıq, çalışma izni, oturma, hər şeylə ayrıca bilgi verək tamaşaçılara, izləyənlərə.
Evet. Evet. Evet kardeşim.
Şimdi de bir genel bir iki bin yirmi dört geldi. Yeni yeni kurallar beklenir, değişiklikler olabilir.
Çok bir değişiklik olmadı ama olacak tabii ki yani. Ee,
Şimdi ne var mesela, herhangi bir değişiklik duydunuz mu? Göç idaresine her gün gidip geliyorsunuz.
e, herhangi bir değişiklik şöyle, vergilerde değişiklik oldu. Ee, vize harçlarında bir değişiklik oldu. Bir de kart ücretlerinde bir değişiklik oldu.
Yani bu oturma iznine ait olan.
Oturma iznine ait olan. Tapuda zaten yüzde dört duruyor. Sadece döner sermayeleri değişti. E, yüzde dört sabit.
Hı hı.
Döner sermayeleri değişti. E, ikametlerde ise Ukraynalılara tanınan haklar şu anlık devam ediyor.
Ha, Ukraynalılara, yani sadece Ukraynalılar şu anda oturma izni alabiliyordu Türkiye'de.
Evet.
Yani kira üzerinden.
Kira üzerinden evet. Sadece evet.
Başka hiç kimse alamıyordu.
Evet.
Sadece uzatmalar.
Uzatmalar.
Ukraynalılara kaldırmadılar.
Kaldırmadılar. Şu anda hakları devam ediyor. Ama sadece Ukraynalılar demek de doğru değil.
Yaşlı, emeklilik belgesi olan, emeklilik belgesini apostilli getiren yabancılar da burada turizm amaçlı ikamet alabiliyorlar açık mahallelerden.
Hı hı. Ancaq açıq mah açıq mahallələr bizdə hangisidir, onu da sayaq tamaşaçıları.
Açık mahallelerden, evet. Ya kapalıyı sayalım, e, geri kalan hepsi açık. Kapalı Kestel, Kargıcak, Mahmutlar, Avsallar.
Açıqlar da mən səm Tosmur, Oba, Mərkəz Alanya, Konaklı, yəni bizə yaxın olanlar, bizim çalışdığımız ərazilər bunlar.
Evet. Bize yakın ya, evet. Evet evet. Biz Gazipaşa'ya kadar yapıyoruz, sorun yok.
A, Qazipaşa da bir.
Tabii Demirtaş, Gazipaşa, Yeşilöz.
Bir də yeni ildən itibaren bankda hesab da açabiliyoruz.
Evet, bankta hesap da açabiliyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Bütün bankalardan müşterilerimizin vergi numarasını alıp, buradan kendimiz vergi numarasını alıp hesaplarını da açabiliyoruz. Yani e, bizdeki servis full artı full.
Vergi numarası da çox önəmli bir şey. Onun haqqında da ayrı bir video hazırlarız. Çünki anahtar bir şey açardı da vergi numarası Türk.
Evet, evet. Evet evet orada biliyorsun ki bazen işte ana baba ismini yanlış yazıyorlar. Sonra ikamette ana baba ismini yanlış yazıyorlar. Tapuya gidiyorlar.
Ha.
Bu defa diyor tutmuyor, karşılaşmıyor. Bu vergi numarası bu mu? Bunun mu değil mi? Ana baba isimleri farklı. Çünkü yabancılara net sormak lazım. Yani gelen müşterilere net. Anne baba ismini net yaz. Yani
Bazı insanlar kendileri yapmaya çalışıyor.
çalışıyorlar, evet.
Büyük hatalar, sonra çok daha masrafı, <laughs> para kaybı.
Tabii. Büyük tabii. Çok büyük yerlere çıkıyor aynen.
O yüzden en iyisi gelsinler bu işi yapan adamların yanına.
Kesinlikle.
Ben öyle tavsiye ederim. Ben kendim de her zaman zaten sen yardımcı oluyorsun bize.
Kesinlikle kardeşim, kesinlikle. Allah razı olsun. Yo.
Burada hətta ben gösterdim, bakın bütün bu kırmızı dosyalar oturma izinleridir.
Bunlar bizim bu haftaki dosyalarımız.
Ha,
Biz bunları çünkü randevular artık çok uzun süre sürmediği için randevular birkaç gün sonrasına hemen randevu alıyoruz zaten.
hemen veriyoruz. Əvvəllər belə idi ki, randevu iki üç ay sonraya verirdi.
Evet, bu kadar yığılıydı <laughs> yani. Bu kadar yığılı oluyordu.
Çox. Şimdi bir iki gün sonraya, öyle mi? Bu da yeni, aslında bu da bir yeniliktir də.
Evet, bir iki gün sonra mesela bunlar yarın.
Yani bunu insanlar bilməsi lazım ki, hemen verdin, hazır olmalısan iki üç gün sonra.
Evet evet bu da bir manuel formlarda bile, manuel aldığımız formlarda bile eğer ki evrakları tam ise aynı gün içinde biz dosyayı teslim ediyoruz içeriye, vergisini ödeyip aynı gün içinde. Sıkıntı yok. Bunlar dediğim gibi bir iki günlük, bunları bir iki gün içinde hemen götürüp teslim ediyoruz.
İnşallah. Burada yeni şey də al almışsın, Türk Cumhuriyeti Dövlətlərin bayraqları.
Evet kardeşim.
<laughs> Her yerde zaten bunu görmür.
<laughs> Bunların hepsi bana gelen hediyeler. Öyle söyleyeyim sana.
Hədiyyələr.
Evet.
Hə. Çox gözəl. Başqa nə deyək izləyicilərimizə? Bizi izləməyə davam eləsinlər.
İzle, bizi izlemeye devam etsinler. Doğru bilgileri biz kesinlikle yani başkaları gibi ya da başkaları gibi demeyeyim de kimseye şey yapmayalım ama yanlış bilgiler vermemeye çalışıyoruz.
Evet.
Kesin emin olduğumuz, yani göç idaresinden net öğrendiğimiz, tapudan net öğrendiğimiz, belediyeden net öğrendiğimiz, kulaktan duyma bizde asla bir şey yok.
Evet. Olmaz.
Biz net öğrenip elimizde bir evrak olup ona göre konuşuyoruz ki ona göre müşteriye de bilgi veriyoruz. Vergilerde, ödenişlerde, evraklarda, kendi hazırlaması gereken evraklarda, özellikle apostilli evraklarda, özellikle doğum belgelerinde, evlilik belgelerinde bunları net olarak söylüyoruz. E, biz bunlarla ilgili sık sık şeyler seninle videolar çekmeye karar verdik. Evet, konuştuk.
Evet, inşallah bundan sonra.
Doğru bilgiler de vermeye devam edeceğiz kesinlikle her zaman.
Bir de bu kiralarla ilgili deyirdilər, yeni ildən çox sərt kurallar olacaq yeni. Henüz bir şey yoxdur, amma bekleniyor galiba.
He, e, bekleniyor, mutlaka olacak. Ee, onunla ilgili de detaylı bir bilgi veririz. Detaylı bir video.
Rəsmi qərar çıxandan sonra. Sən demiş, boş-boş konuşmaq.
Evet, resmi yani kesinlikle, yani şimdi boş bir şeyler anlatmaya gerek yok. Şimdi herkes bir şeyler söylüyor ama daha ortada bir şey yok. Yani bununla ilgili kesin bir karar yok.
Bu əsasən də yatırımcıları ilgiləndirir. Gəlirlər üç tane, beş tane, on tane dairə alırlar kiraya vermək üçün.
Evet. Evet.
Onlar şimdi hepsi bekliyor ki nasıl kiraya vereceğiz, hangi kurallar var, hangi evre.
Evet, evet, evet.
Bizi takip etseler Nihat abi her şeyi anlatacaq iş.
Bizi takip etsinler. Onlar için de şöyle söyleyeyim. Ee, kardeşim onlar için de şöyle söyleyeyim. Resmi danışmanlık almak istiyorlarsa mutlaka bize gelsinler. Biz resmi danışmanız. Yani ofis resmi danışmanlık ofisi. Ayrıca emlak ofisi.
Bizim burada danışma için herhangi bir ücret falan yoktu da, öyle mi?
Ee,
üç dakika, beş dakika, on dakika yani.
evet. Tabii ki biz e, gerektiği yerde müşterilerimizi kısa bilgilendirmeler, öz bilgilendirmeler yapıyoruz. Ama bu tabii ki işi e, uzun vadede durmadan soru cevap haline getirirlerse bunun bir ücret karşılığı var.
Evet. <laughs>
Bunun ücretini alırız.
Evet.
Onun haricinde de dediğim gibi
Bilgi hırsızlığı.
bilgi hırsızlığı istemiyorum.
<laughs>
Evet. <laughs> Biz burada anlatıyoruz ki biz doğrusunu anlatıyoruz yine.
Evet. Evet.
Ama dediğim gibi lütfen eğer ki doğru bir danışmanlık almak istiyorlarsa yapmak istedikleri şeyde gelsinler, biz onlara detaylı anlatalım. Onlar dişlerini yaptırmak istiyorsa seve seve yapalım. Ücret tabi, tabi ücrete tabi bunlar.
İnşallah. Əlbəttə onlar hepsi aydın məsələdir. Başqa nə söyleyelim o zaman? Bu
Başka şu an için dediğim gibi şu an için çok aşırı bir değişiklik yok. Olsa bile bu değişiklikler işlem oldukça bizim karşımıza çıkacak.
belli olacaq.
Evet. Şimdiki net söyleyebildiklerim vergiler değişti. Vize harçları değişti.
Tapu alanlar, oturma izni alanlarda bazı devlətə ödənilən vergilərin qiymətlərində fərq var.
Evet, mesela numarataj değişti.
Cüzi, çox böyük fərq yoxdur.
Numarataj e, aldıkları numaratajın fiyatı hemen hemen iki katına çıktı.
Ha, iki qatına çıx.
E, yüzde dörtte de zaten bir değişiklik şöyle oldu yüzde dörtte. Yüzde dörtteki değişiklik zaten eğer ki ikamet almak istiyorsa iki bin iki yüz bin dolar üzerine T L karşılığı yapacak.
iki yüz bin dolar. Onu konuşmuştuk geniş.
Evet, onu konuşmuştuk. O fiyat da artıyor ya. Yani yüzde dördün sabit kalması normal.
Normal.
Sadece orada döner sermaye değişti.
Hı-hı.
Döner sermaye ücreti. Eksper ücretleri de söyleyeyim.
Bu, yəni Nihat abi hal-hazırda tapu çıxarış alanlar haqqında danışır ki, açıq məhəllələrdə oturma izni almaq üçün iki yüz min dollarlıq ev almaq lazımdır və orada yüzdə dörd vergi olur. Ən böyük ödəniş dövlətə olan vergi odur.
Evet. Evet.
Bir də küçük vergilər var. Biri dönər sərmayə adlanır, digəri e, filan adlanır. Yəni onlarda dəyişiklik var.
Şey de söyleyelim kardeşim. Eksper ücretleri de değişti.
A, eksper ücretdə.
Evet. Eksper ücret.
Eksper də, yəni onu bilgi verim ki, yəni mənzil alanda mütləq hər bir alqı-satqıda Ekspert çağırmalısan. Ekspert yəni evin dəyərləndirməsidir. Evi dəyərləndirirlər. Onun da qiymətində deyəsən dəyişiklik olub yeni ildən etibarən.
Kesinlikle. Evet. Onda da değişiklik var. Yani yıl değişimi sonuçta bu bilinen bir şey.
Anladım. Hər il zaten bu olur.
Her yıl böyle bir şey oluyor ama şimdi biz bunu bazen yabancılara anlatmakta zorlanıyoruz. Ama artık bilenler alıştı.
Evet.
Yeni yıla mı geçtik?
Bilənlər
Mutlaka fiyatlar değişmiştir. Ama yeni yeni gelen birine önce fiyat almış bizden. İşte üç beş gün sonra gelmiş, yılbaşı geçmiş, aynı fiyattan işlem istiyor. Böyle bir şey mümkün değil.
mümkün deyil.
Evet.
Çünki rəsmi fiyatlar. O bizlik bir şey deyil.
E, Resmi fiyatlar bunlar, bizlik bir durum değil. E, Bunları da artık e, tek tek anlatacağız herkese.
Anladım. O zaman on dəqiqəlik gözəl bir video oldu.
Her zaman çekeceğiz.
İnşallah bunu nöqtə qoymuruq, vergül deyirik də biz Azərbaycan.
Kesinlikle doğru bilgiler vermeye. Evet. Evet, evet.
Vergül qoyuruq, sonra davam eləyəcəyik inşallah silsilə olaraq və hər bir sənəd haqda, hər bir işləm haqda ayrıca on dəqiqə, on beş dəqiqə hər nə qədərsə video çəkəcəyik.
Devam edeceğiz mutlaka.
Nihat abi, sənə xüsusi təşəkkürlər.
Ben teşekkür ederim Barış'ım.
Vaxt ayırdın bizə. İnşallah növbəti videolarda görüşərik.
Ben teşekkür ederim. Bizi izlemeye devam edin.
<laughs> Evet, doğru.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs> Sağ olun, var olun. Gələn videolarda görüşənədək.
Görüşürüz.